Uf uf, çok yoruldum gerçekten, sabahtan beri evi temizliyorum. Ama yeter ki Kral Ahmet çok mutlu olsun. Çünkü o gerçekten çok da iyi bir insan. O yüzden onun odasını hızlı bir şekilde toparlamam gerekiyor. Şu su birikintilerini hemen temizlemem gerekiyor. Şimdi bunu da temizledim. Aa, şurada bir tane daha kalmış. Uf uf, sahiden belim ağrıdı artık. O kadar yoruldum ki. Ama neyse ki işim bitti. Kral Ahmet bu gece yeterince temiz bir odada uyuyabilecek. Tamamdır bakalım. Her şey yerli yerinde. O yüzden çıkayım. Ha? Bu da neyin nesi? Yaşasın canım arkadaşlarımdan yine efsane bir yorum almışım. Yorumu okumak için sabırsızlanıyorum. Bakalım bugünkü yorumumuz ne? Bakalım Gökçe abla, ben izliyorum seni her gün. Videoların çok güzel. Harika abla, gerçek yüzünü ne zaman göstereceksin demiş. Sahiden gerçek yüzümü merak edenler aranızda var mı arkadaşlar? Çünkü eğer merak ediyorsanız çok yakın zamanda gerçek yüzümü göstermek için ve sizlerle tanışmak için çok fazla sabırsızlanıyorum gerçekten de.
Aa, Gökçe Köle, ne yapıyorsun sen bakalım burada?
Efendim, odanızı temizledim. Pırıl pırıl yaptım. Sabahtan beri odanızı temizliyorum. Bu gece rahat bir uyku çekebileceksiniz.
Harika, sen gerçekten de çok iyi bir kızsın. Yorulduysan dinlen bakalım.
Yok yok, çok teşekkür ederim Kral Ahmet. Siz gerçekten çok güzel bir kralsınız. Ee, ama şu anda hala yorulmadım.
O halde bana birazcık yemek hazırlar mısın? Karnım sahiden de çok acıkmaya başladı. Ama eğer yorgunsan muhafızlarıma söyleyeyim, onlar hazırlasın. Ya da dilersen ben de sana yardım edebilirim.
Olur mu öyle şey? Siz bir kralsınız. Hiçbir köleye yardım edilir mi? Bense sadece bir köleyim. Ee, o yüzden sorun değil. Ben hemen hızlıca mutfağa gideceğim ve yemeğinizi hazırlayacağım.
Estağfurullah, sen benim yardımcımsın. Bana yardım ediyorsun. Ben seni köle olarak görmüyorum. Aksine sen çok çalışkan ve çok güzel bir kızsın canım benim.
Teşekkür ederim Kral Ahmet. Ee, O yüzden ben sizin yemeğinizi hazırlayayım. Pek de geç kalmayayım. Hemen hızlı bir şekilde hazırlarım.
Zaten senin elin çok hızlı. O yüzden bekliyorum bakalım. Şu harika ekmeklerinden de pişir, olur mu bakalım?
<laughs> Tamam efendim, beğenmenize çok sevindim. O zaman gidelim bakalım. Kral Ahmet'e harika bir sofra hazırlamam gerekiyor. İşte mutfağa geldim. O zaman hazırlamaya başlayayım. İşte krallara layık bir sofra diye Ben tam olarak buna derim. Neyse bakalım Kral Ahmet'i bir an önce çağırayım. Merhabalar kralım. Ee, kahvaltınız hazır. Buyurun lütfen kahvaltınızı yiyin bakalım.
Oo, teşekkür ederim. Elinden de her iş geliyor. Sahiden zannettiğimden daha hızlısın. Karnım da gurul gurul açtı. O zaman gideyim birkaç yemek yiyeyim bakalım. <laughs> İşte burada. Bu da neyin nesi? Sahiden efsane yemekler. Bunlara bayıldım. İyi ki senin gibi bir yardımcım var Gökçe'cim. Sen gerçekten çok güzel bir kızsın. Aynı zamanda çok da marifetlisin.
Ee, teşekkür ederim efendim. Bunları sizden duymak öylesine güzel ki. Çok teşekkürler. Lütfen size hazırladığım şeyleri yiyin.
Aa, tamamdır bakalım. Hadi sen de otur. Sen de benimle birlikte ye.
Ee, Olur mu efendim? Siz bir kralsınız. Bense sadece bir köleyim. O yüzden olmaz lütfen.
Sana diyorum hemen otur lütfen. Sen benim için bir köle değilsin. Çok özel bir yardımcısın.
Teşekkür ederim. Gerçekten çok iyisiniz. Gerçekten yemekler çok lezzetli olmuş.
O zaman kendini tebrik et. Çünkü bu yemeklerin hepsini sahiden de sen hazırladın. O yüzden seni alkışlıyorum.
Evet bakalım, Kral Ahmet'in hazine odası burası. İçeri giriyoruz çocuklar. Şuradan girelim bakalım. <gasps> İşte bu. Bütün halkın parasını tam olarak buradan karşılıyor. Beni iyi dinleyin.
Dinliyoruz efendim ama korkuyorum. Kral Ahmet bizi eğer bir yakalarsa zindana atar, öyle değil mi kardeşim?
Doğru söylüyor kardeşim.
Kesin artık sesinizi ve beni iyi dinleyin. Eğer bu paralara sahip olursak zaten kral biz oluruz. Anlaşıldı mı? Elimde de harika bir silah var. Hadi bakalım o zaman buraları toplamaya başlıyoruz.
Senin anlayacağın öyle Gökçe. Yani halkın artık parasını vermem gerekiyor.
Evet efendim, biliyorum. Siz zaten bu zamana kadar benim bile paramı hiçbir zaman geçir, geciktirmediniz. O yüzden saygı duyulan çok önemli bir kralsınız benim gözümde.
Teşekkür ederim. O zaman hiç kimseye göstermediğim hazine odamı hadi bakalım seninle birlikte birazcık gezmeye gidelim.
Hı? Sahiden mi? Bana o kadar güveniyor musunuz gerçekten?
Evet, sen benim en güvenilir yardımcımsın. Seni çok seviyorum. Öylesine özel, öylesine güzel bir kızsın ki. O yüzden sana tabii ki güveniyorum.
<laughs> Beni çok mutlu ettiniz efendim. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. O halde yer neresi tam olarak?
O, tabii ki herkesin girmesi gereken yasaklı oda. Tam olarak burası. Hadi bakalım. Aa, bir saniye. Burada ne olmuş? Ha? O, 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 olamaz. Param yok. Paralarım kaybolmuş. Bu gerçekten çok kötü. Ne yapacağım ben? Buraya bir hırsız girmiş.
Efendim sakin olun. Gerçekten kimin girdiğini bilmiyorum. Ama Öncelikle sakin olmamız gerekiyor. Ee, sarayın kamera kayıtları falan var mı?
Hayır, elbette ki yok. Buradan kimsenin haberi yoktu. Gerçekten çok mutsuzum. Halk az sonra bekler. Ben ne yapacağım? Bugün herkesin maaş günü. Şimdi eğer insanlara parasını verilmezsem krallıktan men edilirim. Artık kral yerine köle olurum.
Efendim korkmayın. Bir sakin olun lütfen.
Kral Ahmet maaş günümüz bugün. Kral Ahmet maaşlarımız yatmadı.
Doğru söylüyor. Doğru söylüyor. Kral Ahmet krallıktan dışarı çık.
Evet, doğru söylüyor. Paralarımız yatmadı.
Hı? Bu ses de neyin nesi? Olamaz. Köylüler bağırıyor sanırım.
Olamaz. Korktuğum başıma geldi Gökçe. Neyse bakalım. Gel dışarıya insanlarla bir konuşmaya gideyim. Belki beni anlarlar. Merhabalar köylüler, merhabalar. Kral Ahmet işte dışarı çıktı. Merak etmeyin. Paralarınızı en kısa zamanda yatıracağım. Sarayımız çok korkunç bir duruma rastlandı. Hırsızlar tarafından bütün hazine boşaltıldı. Ama merak etmeyin. Kral Ahmet ne pahasına olursa bugüne kadar yatırdığı bütün maaşları aynı şekilde yine bugün yatıracak.
Ama nasıl efendim? Bu büyük haksızlık. Çoluğumuz çocuğumuz para bekler.
Evet, çoluğum çocuğum para bekliyor.
Doğru söylüyor. Paralarımız ne zaman yatacak?
Hı, bugüne kadar Kral Ahmet hiçbir zaman paralarımızı geciktirmedi. Lütfen biraz anlayışlı olun. Bir saat sonra burada görüşmek üzere. Kral Ahmet paralarınızı yatıracak.
Aynen öyle. Hadi yürü Gökçe, içeri girmemiz gerekiyor. Olamaz. Büyük bir felaketin içindeyiz. Eğer halkın parasını vermezsem krallıktan atılırım. Hatta tacım bile yere düşer. Bu gerçekten benim için çok kötü bir şey. Ama merak etme. Dedelerimin ve dedelerimin bana hazırlamış olduğu büyük bir miras var. Fakat bu mirasa giden yol biraz fazla tehlikeli. Eğer bana eşlik edersen çok memnun olurum.
Efendim, siz çok iyi bir kralsınız ve ben size eşlik ederim. Hiç merak etmeyin. Ama o yola nasıl gideceğiz?
O zaman sana söylüyorum. Aramızda kalacağına eminim. İleride bir tablo var. Hadi gel bakalım. O tabloya doğru gidiyoruz. Bu senin görmüş olduğun normal bir tablo değil. Bak şimdi ne yapacağım. Buradan şöyle ve işte bu.
Hı? Efendim, nereye kayboldunuz?
Hadi bakalım. İçeri gel, korkma.
Hı, peki tamam. Ha? Ah, ah, olamaz hey. Ha? Bu da neyin nesi?
İşte bu. Dedelerimin bana bırakmış olduğu büyük miras bu parkurların tam da ilerisinde. Bu parkurları adım kadar iyi bilirim Gökçe. Ama korkacak bir şey yok. Merak etme. İnanırsak başarırız. Hadi bakalım. Hazineye giden yolu bulalım ve sonra köylüye paralarını dağıtalım.
Hı, bu harika fikir. Merak etmeyin efendim. Ne olursa olsun sizin yanınızdayım. Ve işte bu. İlk parkuru tamamen başardım.
Harika. Bu platformlar herkesin yapabileceği bir şey değil. Çünkü devamlı döner. Hadi bakalım bana güven ve arkamdan gel. İyi ki senin gibi bir yardımcım var canım benim.
Teşekkür ederim efendim. O zaman hoppala. <laughs> İşte bu. Olamaz. Platformlar dönmeye devam ediyor. Ama ben hemen arkanızda olacağım. İşte bu. Burayı da yaptım.
Sen gerçekten çok başarılısın. Hadi bakalım beni takip et. Merak etme. Sana bir şey olmasına asla izin vermem.
Tamam efendim. Merak etmeyin. Ben de size bir şey olmasına izin vermem. İşte bu. Burayı başardım. Ve sanırım şimdi burada.
Evet, harika ilerliyorsun sahiden. Hadi bakalım, ben karşıya geçmeyi başardım. Hadi Gökçe, sen de yapabilirsin. Sakın lavlara düşme. Seni kaybetmek istemiyorum.
Sağ olun efendim. Teşekkür ederim. O zaman hoppala. Burası... İşte bu. Ve şimdi burası. Sanırım başardım efendim.
Sen gerçekten harikasın Gökçe. Başaracağını biliyordum. Zaten sırf bu yüzden seni yanımda getirdim. Hadi bakalım ilerleyelim ve hazine odasına daha fazla yaklaşalım. Bu platform zannettiğinden daha zor. O yüzden seni bu kötülüğe sürükleyemem. Şimdi ilk başta beni izleyeceksin. Eğer başarabilirsen sonrasında sen yapacaksın. Anlaşıldı mı?
Hı, tamam efendim. Anlaşıldı ama lütfen dikkatli olun.
Merak etme, ben her zaman dikkatliyim. Aa, İşte bu. Şimdi burayı yapmalıyım. Oh, işte bu. Tamamdır, burayı da başardım. Şimdi karşıya geçmeliyim. Buradan şu şekilde ve sonra ileriye doğru. Ve tamamdır, kapıya ulaştım.
Harikaydınız efendim. Bu gerçekten bir mucize. Merak etmeyin. Gözünüzü kara çıkartmayacağım. Ben de bu platformu yapabilirim. Ama önce sağlıklı düşünmem lazım.
Ben harekete geç dedim de geç. Anlaşıldı mı? Şimdi harekete geç Gökçe.
Tamam efendim. Harekete geçtim. Olamaz. Gerçekten çok zor.
Şimdi tam olarak orada kal. Platform döndükten sonra aşağı atla. İşte böyle. Tamamdır. İlerle bakalım. Daha hızlı ilerle. Hadi tutacağım elini. O, işte bu. Harikasın. Tuttum Gökçe seni.
<laughs> Teşekkür ederim efendim. Gerçekten çok naziksiniz.
Şimdi diğer zor taraf. Hadi bakalım, burayı da başarmalıyız.
Tamamdır efendim. Hemen arkanızda olacağım. Hı? İyi de burası da ne? Aa, karşıda kapı var. Aa, olamaz. Kapı kapalı efendim.
Çünkü kapı, kablolar birbirine bağlı olmadığı için. Şurada bir sandık var. Bak, kabloların neredeyse hepsi yarım kalmış. Şimdi bu kabloları tamamlayacağız ve sonra harekete geçeceğiz. Anlaşıldı mı bakalım?
Anlaşıldı efendim. Hmm, vay canına. Evet, sahiden burada birkaç tane şey var. Efendim, o halde ben yeşilleri hallediyorum. Şimdi siz de o sırada mavileri halledin.
Bu harika fikir. Tamamdır o zaman. Sen yeşilleri tamamla. Ben de mavileri tamamlayacağım. Şimdi burayı da şu şekilde yapalım.
Tamamdır efendim. Ben de buraları hallettim. Şimdi hemen hızlı bir şekilde bu yeşili tamamlamalıyım. Şöyle ve tamamdır. Bu yeşil de tamamlandı. Hızlı bir şekilde burayı da halletmeliyim.
Şöyle ve tamamdır. Aa, sanırım burada kaldı. Hemen hızlıca burayı da hallettim. Ve bunları da tamamlıyorum. Şu şekilde efendim neredeyse yeşilleri bitirmek üzereyim. Evet, bu tarafta bitti.
Harika ilerliyorsun ama sarılar hala boş. Ee, Ya da kırmızıları tamamlayabilirsin.
E, tamam efendim. Hemen hızlı bir şekilde kırmızıları tamamlayacağım. Kırmızılar tam olarak buradaydı. Hızlıca arkadaşlar kırmızıları tamamlayayım. Çünkü halkın parasının verilmesi gerekiyor. Yoksa halk isyana geçer ve bu da felaketimiz olur. Kral Ahmet krallıktan atılır ve bunu da kimse istemez. Ha? Bir saniye ya. İşte bu. Her şey tam oldu. Bir saniye, bu ses de neydi?
Harika, kapı kırıldı. Kablolar tamamlandı. İşte hazine odam tam olarak burası. Gökçe, görmüş olduğun gibi burada bütün halka yetecek kadar para var.
Efendim, bu gerçekten çok büyük bir hazine.
Evet, büyük bir hazine ama benim için en büyük hazine sensin. Çünkü senin gibi bir yardımcıya sahip olduğum için çok mutluyum. Sen gerçekten bir kölelikten daha fazlasını hak ediyorsun.
<laughs> Teşekkür ederim efendim. O zaman hadi bakalım paraları toplayalım ve halka bir an önce paraları verelim.